Eski il başkanı C H P'nin Bayrampaşa'ya çökmek. Ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sizin cezaevinde şu an. Cezaevinde. Ve söylenilen iddialar milyon milyon, milyar milyar yolsuzluklardan bahsediliyor. En basiti Medya Daire Başkanı Murat Ongun'un üç yüz bin lira gelirim var deyip dört yüz elli bin liralık havuzlu villada aylık kira ödemesi. yüz elli bin lira her ay açık veriyor adam. Ya, ve bir yıllık peşin ödüyor.
İkinciyi de peşin ödedi herhalde.
Yani bir yandan diyor ki üç yüz bin lira benim aylık gelirim var diyor. Aylık gelirini de ay be ay aldığı da herkesin malumu artık. Yani bir yıllık peşin alacak hali yok. Peki siz bir yıllık peşini nasıl verdiniz diye sorulduğu zaman da genelde cevap vermiyorlar ama savcılık nezdinde verdiği ifadede artık boşta kalmış herhalde ki Ekrem İmamoğlu da bana yardım ediyordu diyor. Ama bakıyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun aylık geliri ne? En son açıklaması iki yüz elli bin, daha önceden yaptığı açıklaması üç yüz bin liraydı. Şimdi üç yüz bin lira geliri olan birisi yine üç yüz bin lira geliri olan medya daire başkanına ayda her ay en az yüz elli bin lira. Ama yiyip içmemesi lazım Murat Ongun'un. Cenevre'de tatile gitmemesi lazım. Ee, çocukları özel okula gitmemesi lazım. Ancak o şartla hiçbir masrafı olmayacak. Ha diyorsa ki ya belediyeye ödettiriyorduk onların hepsini. Çocukların okul masrafı.
Eşi takım akı yapıp satıyor mu?
Heh, takım hakkı on altı milyon liralık e, İ B B'den iş alan müteahhitlere on altı milyonluk takı sattığını söylüyor. Ya çıkartın şu takıları da biz de bir görelim dediğimiz zaman e işte onları biz e, amatörce yapıyorduk vesaire diyerekten kendilerine bir savunma getiriyorlar. Yeriniz neresiydi? Şöyle bir görelim diyoruz. on altı milyonluk bir iş yaptığınıza göre, böyle bir ciro yaptığınıza göre herhalde Nişantaşı'nda falan böyle sabit bir dükkanınız vardır. Birçok kişi de orada görmüştür sizin dükkanınızı diyoruz. E bir ofis gösteriyorlar. Dolayısıyla neresinden bakarsanız bakın.
Nereden geliyormuş peki diğer e, özel okul paraları, e, araçlarına yakıt paraları?
Onunla ilgili bir açıklama yok. Yani Ekrem İmamoğlu'nun açıklama yapmadığı gibi. Yani bunları karşılıklı yan yana
İddianameye yansıyan bir şey yok mu?
herhangi bir şekilde ne avukatları, bakın o kadar avukatları var. O kadar çırpınmaları lazım aslında. Ya böyle iddialarda bulunuyorsunuz ve cevap hakkı da tanırız size diyerekten televizyonlarda, Akit T V'de sürekli e, hatırlatılıyor. Dolayısıyla bizim cevap hakkımızı verir misiniz, bize tanır mısınız diye bize ulaşmaları lazım. Kardeşim dört yüz elli bin lira diyorsunuz havuzlu villanın kirası, kirası. Yanlış söylüyorsunuz. Oranın kirası kırk beş bin mesela. Demeleri lazım. Demiyorlar. dört yüz elli bin lirayı zaten söyleyen kendisi, Murat Ongun'un kendisi. O zaman bunun izahını yapsınlar. Yani fen lisesine gitmeye, üniversitede herhangi bir şekilde matematik bölümünü bitirmeye falan gerek yok. Çok net bir tablo var karşımızda. Aylık geliri Murat Ongun'un üç yüz bin lira. Sadece ve sadece kiraya verdiği para dört yüz elli bin lira. yüz elli bin lira açığı var. Bunu Ekrem İmamoğlu ödüyorsa Ekrem İmamoğlu da diyor ki benim aylık gelirim de üç yüz bin lira diyor. yüz elli bin lirasını oraya verdiyse Ekrem İmamoğlu'na ne kaldı? Kaldı ki. Yani Ekrem İmamoğlu niye dört yüz elli bin lira kira ödeyen bir bürokratına böyle bir yardım yapıyor olsun?
Benim anlayamadığım şu, yani siyasetteyseniz ve ana muhalefetteyseniz üstelik, yani iktidar ana muhalefet, dolayısıyla toplumun, medyanın, bütün radarlar, kameralar, odaklar üzerinizde. Bunu yaparken şunu düşünmüyor mu? Ya yarın bir gün seçim dönemi gelince bunlar ortaya çıkar, hepsi saçılır.
İşte iftira değil. Ben Cumhurbaşkanı adayı olduğum için benim hakkımda iftirada bulunuyorlar diyor. Ha biz izahını da yapalım bunu. Nasıldır? Nasıl olabilir? Yani villada dört yüz elli bin liralık villada oturduğu kesin. E peki üç yüz bin lira orada e, gelir de kesin.
Kendi beyanı da maaşı.
Nasıl oluyor? E işte on altı milyon hanıma efendim sen ihale aldın şuradan. O ihalenin yüzde onunu bize vereceksin şeklindeki toplanan paralarla ödeniyor.
Hayır, güç zehirlenmesine bakar mısınız? Yani e, hem usulsüz olduğu iddia edilen bir şeyler yapıyorsunuz, hem de işin içine çocuklarınızın annesini katıyorsunuz. Ve şunu demiyor musunuz?
Yani.
Yarın bir gün bu ortaya çıkarsa ben de giderim. E, hanım da eş de gider. İlginç, tuhaf olmuş yani.
E artık e, diyorlardı ya, bir slogan haline getirmişler.
Güç zehirlenmesi herhalde bu, bilmiyorum.
He, e, kurtulmak yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yani ailecek ya gideceğiz, batacağız veyahut da hep birlikte milleti de kandırarak kurtulacağız diye düşünüyor olmalılar.